Evet. Sevgili dostlar, yine geldik. Görüyorsunuz. Böyle bir yer bulunmaz. Kendi şunu da koyar mısın çantama? Evet. Buradan evet ben çekiyorum. Ama hafızası dolar. Ama hafızası şarjı dolar.
Şarjım da biter.
Şu ara ara şey yanında.
Şarjım da biter.
Hı hı.
Bunda kayıtlı çünkü telefon. Baban da değil yoksa daha yürümek zorunda kalırız. Yürüyelim mi? Aşağıya kadar.
Evet.
Allah'tan şanslısın.
Anne köy nerede?
Gölgedeyiz.
Anne köy nerede?
İyi.
Ben şimdi göstereceğim. Ece doğru gidelim.
Hayır yani yer yani yer. Nereden geldik ki? Gözüküyor mu?
Görüyorsunuz.
Nereden geldiğimiz gözüküyor mu?
Biraz. Biraz. Komşuların arasında.
Al sana Uluborlu.
Aa bak anne oradan yürüyüş var, oradan çıkış var.
Ha, o kaleydi değil mi yukarıdaki?
Şey.
Şuradan bir yerden geldi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Ha babaanne, büyük anneannenin şurada ileride çatılı çatılı evler var ya tane tane.
Görüyorsunuz.
Yeşillik var. O büyük apartmanları geç.
Evet, burası Uluborlu.
Onun arkasında.
Isparta'nın güzel bir köyü.
Dağlara Dağlara gelmeden.
Gerçekten hani harika bir yer.
Aa, gördüm gördüm orası evet.
Yani
Bak şu iki bina değil. O beyaz iki bina değil.
İşte onu demiyorum.
Şöyle sarıya git bak sarı binalar var çok ileri.
Evet.
Şu yeşil çatılı olan yer de pazar yeri. Bak yeşil var işte orada pazar oluyor.
Evet orası. Koyu ve açık sarı bina.
Hı hı.
Doğru bu arada. Bir şey diyeyim mi? Biz burada yaşasak her gün geliriz buraya.
Gelmezsin. Herkes gelmiyordur ki buraya.
yok canım.
Hayır biz şurada falan yaşasaydık anne.
Eyüp Bilal el açın Uluborlu'ya.
El salla.
El salla, el salla.
Anne. Şey biz şurada otursaydık gelirdik. Hala her gün gelmez.
Buradakiler bakıyor. Bakmaz hani. Her gün gelmiyorlar da burada.
Tabii canım.
Bakıyorlar sonuçta.
Herkesin kendine göre bir şeyi var.
Hadi girelim.
Sanki bahçe açılmış. Evet.
Evet.
Hı?
Bahçe açılmış.
Herkes eğiliyor.
Evet, İzmirli Beren ne demek istersiniz söyleyin. Ne anlatmak istersiniz?
Havası temiz.
Havası güzel. Esma biraz üzüldü ama yapacak bir şey yok.
Ama ben
Ama olmaz.
Annesi
emanet.
Dengesi Ema.
olsaydı getirirdi.
Ha, evet ama emanet şimdi Huzeyfe gibi olsa ikisini ya getireceksin ya getirmeyeceksin. İkisinden biri.
Annesi, Esma'nın annesi olsaydı gelirdi.
Evet.
Değil mi?
Buyurunuz kuşunuz. Bu bir ağaç. Evet, ağaç dediğin zaman bizim kız fazla gitmiyor yukarı. <laughs> Evet, şöyle bir kuş bakışı yapalım.
Yemek
Hayır. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi bizim kuşumuz gene bir ağaç buldu.
Zeytin ağacı yapraklarından belli.
Yok badem.
Yok değil, badem.
Ya yaz gelmiş hala çıkmıyor meyve. Birazcık seriye gidelim.
Yapacak mı?
Bakalım.
Ha?
Hadi çıkalım. Evet. Dağ yokuşu başlasın.
Gerçekten ayaklar birazcık kayabilir ama
Evet arkadaşlar. Buradan yuvarlandırma kendini
çok kötü olur, hastanelik olur.
yok. Direktman koğuş kalk.
Biter. Hani bak burada tavşan varmış. Götüremedim.
Ben seni koyuyorum. Peki.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şu an Survivor Isparta olacak. Hani Isparta Survivor.
Mero dur.
Aa, burada çok değişik bir çiçek var. Dikenli galiba.
Evet. Vallahi İzmirli Beren aldığı şeye gidiyor. Biz yaşlılar.
Hey karadır.
Oo, karadut. Evet arkadaşlar. Karadut demek yemek demek.
Ben çıktım bile.
Sen çıkarsın. Evet arkadaşlar. Bu bildiğimiz karadut. Bu
Ama hakiki. Bu hakiki.
yani şifadır. Bunu yemeğini dövüyorlar.
Çıktım bile.
Tamam.
Karadut yiyecek mi?
Gel.
Efendim? Siz buraya geldiğinizde ben buradan inme şansım %0.
Tamam gelme.
Oysa şimdi ayaklarım kayar. İneyim bir.
Hayır.
Niye?
Gelirim ben.
Evet, burası Isparta'nın Kolombiya ülkesi. Hakiki karadut. Kıpkırmızı yapıyor arkadaşlar.
Şifa da şifa.
Allah razı olsun. Buraya kim ekmişse ölmüşlerine bakın. Yalnız arkadaşlar bunu çevirerek yapacaksınız. Direkt koparmayacaksınız. Koparırsanız üstünüz vıcık vıcık. Bunu kopararak.
Beren geliyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Yokuş çıkıyoruz.
Senin avucundan. Yedim. Ye ye ye. Şifa olsun kuzucuğuma. Oh. Yiyor mu? Evet. Bunun yaprağı güzel. Su almadık, bir şey almadık ama idare ederiz.
Evet. Acemi.
Yer.
Acemiler.
Gel böyle böyle.
Gelin ama size başka bir çiçek göstereceğim.
Şurada bir şey var. Şuraya bakalım mı şey kulübeye? Bir dakika şuraya bakalım.
Gel.
Şimdi. Bakın çok değişik bir çiçek.
Aha, çektim onu. Evet, çok değişik bir şey.
Değil mi?
Dikenli o.
Dikenli ellediğin zaman
Dikenli aynı.
neymiş burası?
Bir şey yok.
Ha, çeşmeymiş.
Eskiden çeşme olarak kullanılıyor.
Aa, buradan çıkış varmış.
Yok, oradan çıkalım annenin oradan.
Biri buradan gel.
Gel.
Ben buraya çıkacağım.
Evet çık.
Hayır hayır. Ha?
Çık çık. Tamam. Ben burada.
Evet, dağları fethediyoruz.
Ben maşallah benden hızlısın.
Evet arkadaşlar.
Beni dağ tırmanıcısına mı yazdırsak anne?
Şu an dağa tırmanıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Veya biraz var mı sakın orada?
insanoğlunun görmeyi isteyip de göremediği yerlerden birileridir buraları. Gördüğünüz gibi. Evet, bizimkiler şu an yukarıda. Kaleye çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burası Uluborlu Kalesi. Burada da köstebekler var arkadaşlar. Köstebeğin yuvaları. Gördüğünüz gibi burada köstebekler çıkıyor. Şu an bastığımız yerin altında köstebek dolu. Zararları yok. Onların tek düşmanı yırtıcı hayvanlar işte. Domuz burada var.
Adını gösterdi bir tane yol vardı anne.
Gördüğünüz gibi
Yol vardı, yok o.
dağa tırmanıyoruz. Rakım 2500 olması gerekiyor.
Burada çekiliyor Beren ya.
Arkadaşlar burada hep evlerin kalıntıları bunlar. Buradaki taşlar
Kalenin kalıntıları.
hep, yani burada zamanında hazine aramışlar. Hazine arayanlar maalesef
Anne, bu kalenin devamı kalıntıları değil mi?
hazine aramışlar. O yüzden evet, şu an İzmirli Figen biz nereye geldik diyor.
Böyle tırmanma. Biraz.
Oradan sağ
Merdiven gibi o.
zamanla yıkılmış her yer. Gölgelerin gücü adına.
Beren gel.
Oradan aynı çıkıyor ya.
Burada. Evet. Gördüğünüz gibi İzmirli Beren fıldır fıldır gidiyor valla.
Daha tırmanmayı seviyorum arkadaş, seviyorum.
Gördüğünüz gibi hep yıkılmış. Hep bunlar evlerin kalıntıları.
Seviyorum. Baba hani izlemiştik ya baba.
Zamanında deprem olmuş. Hı.
Hani izlemiştik ki böyle çimenli şeylere giriyordu böyle.
Evet, ne buldunuz?
Buğdaylı
Kurumuş.
Ne o?
Buna payam derler. Badem yani.
Ha, kırmılık mı bu?
Bak yere düştü.
Ha, kırmılık. Evet, çok güzel.
Acı mı değil mi bilmiyorum ama Beren uzaklaşıyorsun.
Beren.
Buradayım.
Hayır.
Hayır, gitme kızım. Lütfen.
Bilmediğin yer uzaklaşıyorsun.
Tamam, araştırmacı bir yere. Gel kızım buraya. Bunları. Evet. Şu an badem gördük. İki kolla kırsana. Hah.
Yok kurumuş.
Boş mu çıkıyor?
Hı hı.
Zaten şey olmuş.
Zamana geçmiş.
Hadi gel. Hep bunlar şey evlerin şeyleri nasıl dökülmüş değil mi?
Evden.
Evden. Baksana.
Şuradan.
Burası daha kötü.
Ha.
Kayalıktan.
Buraları ince taşlar var. Her an kayabilir.
Biz her zaman öbür taraftan giderdik. Bu sefer buradan gelelim dedik.
Yol mu var bir de? Ama niye söylemedin?
Nasıl geçeceğiz biz ya?
Orada yok mu ya?
Nereye gideceğiz bilmiyorum. Yarın aşağı inelim bak.
Buradan yol var sanki.
Ben şuradan yürü bakayım. Yok. Yok gidelim.
Galiba burası yani. Yok, ay,
Biliyor musun? Buralara hep şeyler gibi.
Evet. Meşhur Uluborlu Kalesi. Var mıdır?
Vallahi bir şeyler var ama bakalım.
Evet. Var var. Yani bir takım aşağıdan geldik. Uzak yukarıdan geldik.
Mangal için odun istiyordun. Al sana odun.
Evet.
Aynı yerde karşılaştık.
Evet. Arkadaşlar, burası insanoğlunun gördüğünüz gibi yıkık minare orası.
Gördüğünüz gibi.
Nereye gidiyoruz biz? Aa, burada girişi var.
Evet. Evet, bulduk. Evet, Sultan Hamit'in hazinelerini bulmaya gidiyoruz. Üçün ikisini bulacağız.
Gelen bir ya Allah'ını seversen.
Evet, oturalım burada.
Bayağı büyük. Aa, cami var orada.
Evet. Sultan Hamit'in hazinelerini bulmaya geldik.
Burası baba
Evet arkadaşlar. Şurada tek bir minare var. Bu yıkık minare deniliyor. Ben geçmişte oraya da geleceğiz şimdi. Oraya da gideceğiz. Geçmişte oradan ezan okumuştum. Arkadaşlar burası meşhur Uluborlu Kalesi'nin tepesi. Daha gidiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi.
Burada şey var.
Yıkanayım, yıkanayım sanırım.
Evet arkadaşlar.
Nereye geldik?
Evet, bugün yıkayacak yok.
He? İşte meşhur kaleden kalanlar bunlar arkadaşlar.
Baba! Baba da yakında geçiyor.
Babamız
Oy oy oy. Burası sanırsam tarlaya benziyor.
Evet. Nihayet düz yere geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben kuşa benzettim. Şunu kuşa benzettim.
Hı hı.
Bak anne.
görünmüyor kim arıyor. Açamıyor da.